Büyük Düşünmenin Büyüsü Bölüm beş. Yaratıcı biçimde düşünüp hayal kurmak. Yaratıcı düşünce basitçe bir şey yapmak için yeni ve gelişmiş yollar bulmaktır. Her türlü başarının ödülü, işleri daha iyi yapmak üzere yeni yol ve yöntem bulmakta saklıdır. Yaratıcı düşünce kabiliyetimizi geliştirmek için neler yapabiliriz? Yapabileceğinize inanın. Bir şeyin yapılabileceğine inanmak, aklı o şeyi yapmak için bir yol bulmak üzere harekete geçirir. Bir şeyin yapılabileceğine inanmak, yaratıcı çözümlerin yolunu açar. Bir şeyin yapılamayacağına inanmak yıkıcı bir düşüncedir. İnanç, yaratıcı güçler çıkarır. İnançsızlık ise frenleri devreye sokar. İnanın, yapıcı olarak düşünmeye başlayacağınızı göreceksiniz. Kimler hapishanelerin ortadan kaldırılabileceğine inanıyor? İzin verirseniz aklınız bir çözüm bulacaktır. Arzu varsa çözüm de vardır. Yapabileceğinize inanın. Bu yaratıcı düşüncenin temelidir. İmkansız sözcüğünü düşünce ve konuşma sözlüğünüzden çıkarın. İmkansız, başarısızlık kelimesidir. Geleneksel biçimde düşünenin aklı felç olmuş gibidir. Şöyle değerlendirir. Bu iş yüzyıllardır böyle. Bu haliyle iyidir ve öyle kalmalıdır. Neden değişiklik yapma riskine girilsin? Donmuş olan hiçbir şey büyümez. Eğer geleneğin akıllarımızı dondurmasına izin verirsek, yeni fikirler filizlenemez.
Geleneksel düşünme ile mücadele etmenin yolları. bir. Yeni fikir ve öneriler, önerilere açık olun. Düşünceleri geri püskürten, geri püskürten şu yaklaşımları yok edin. İşe yaramaz, yapılamaz, hiçbir değeri yok, aptalca. Bunları yok edin. Yeni şeyleri deneyen bir kişi olun. Sabit, rutin şeyleri kırın. Yeni lokantalar deneyin, yeni kitaplar okuyun, yeni arkadaşlıklar edinin. Bazen işe farklı yollardan gidin. üç. İlerici olun, gerici olmayın. Eğer yönetim şu şekilde düşünseydi, Ford Motor şirketine ne olabileceğini hayal edebilir misiniz? Bu yıl olabilecek en mükemmel arabaları yaptık. Daha fazla ilerleme olanaksız. Bu nedenle bundan sonra tüm deneysel mühendislik ve tasarım faaliyetlerine son verilmiştir. Bu tutumla devasa şirket yok olup giderdi. Haftalık gelişme programı. Hafta boyunca notlar alırım ve işimi nasıl ilerletebilirim diye fikirlerimi kaydederim. Sonra her pazartesi vaktimi bu fikirlerin üzerinden gitmeye ve işe yarayacak olanları tespite ve bunları nasıl uygulamaya aktarabileceğime dair yollar bulmaya ayırırım. Kapasite aslında zihnin o anki durumuna bağlıdır. Bir şeyin yapılmasını istiyorsan onu meşgul insana ver. Acı verici ve pahalı deneyimler boş vakti olan kişilerin etkisiz bir iş arkadaşı olduğunu gösterir. Büyük insanlar dinlemeyi tekellerine alır. Küçük insanlar konuşmayı tekellerine alır. Diğerlerinin fikirleri sizin fikirlerinizin doğmasında bir kıvılcım etkisi yapmaya yarar. Böylece zihniniz daha yaratıcı olur.
Sorup dinleme ile yaratıcılığı güçlendirmek için üç aşamalı program. bir. Başkalarını konuşmaları için cesaretlendirir. Cesaretlendirin. Senin bu konudaki deneyimin nedir? Bu konuda sen ne yapılması gerektiğine inanıyorsun? Burada kilit nokta sence nedir? Gibi sorularla başkalarını cesaretlendirin. Öteki insanları konuşmaları için cesaretlendirirseniz iki misli zafer elde edersiniz. Zihniniz daha yaratıcı düşünceler üretmede kullanacağı ham maddeleri emer. Dost kazanmış olursunuz. İnsanların sizi sevmelerini sağlamada onları konuşmaya cesaretlendirmekten daha kesin bir yol yoktur. iki. Kendi bakış açınızı soru biçiminde test edin. Diğer insanların fikirlerinizi parlatmasını, düzeltmesini sağlayın. Şu öneriye ne dersin yaklaşımını kullanın. üç. Karşınızdaki kişinin dedikleri üzerinde yoğunlaşın. Onları değerlendirin. Zihinsel kıvılcımlar elde etmek için iki yol. bir. Mesleğinizle ilgili profesyonel bir gruba katılın. Unutmayın, kendi kendini besleyen beyin kısa sürede gıdasız kalır. Zayıflar, yaratıcı ve ilerleyici düşünmede yetersiz hale gelir. Diğer insanlardan alınacak kıvılcımlar harika zihinsel besinlerdir. iki. Mesleğinizle ilgisi olmayan profesyonel bir gruba katılın. Fikirlerin gelişmesini sağlamak için üç yol. bir. Fikirlerin kaçmasına izin vermeyin. Onları bir kağıda yazın. Yanınızda her zaman bir defter veya küçük kartlar taşıyın. Fikirlerinizin kaçıp gitmesine izin vermeyin. Onların etrafını çitle çevirin. iki. Sonra fikirlerinizi gözden geçirin. Bu fikirleri dosyalayın. Bu dosyayı düzenli gözden geçirin. üç. Fikirlerinizi ekin ve gübreleyin. Sonra fikirlerinizi büyütün. Üzerinde düşünün, başka fikirlerle bağlayın. Fikrinize benzer olduğuna inandığınız tüm kitapları okuyun. Tüm bakış açılarını araştırın. Zamanı geldiğinde onu harekete geçirin.
Fikri kağıt üzerinde şekillendirin. Fikir gözle görünür bir forma girdiğinde onu her açıdan görebilirsiniz. Eksikliklerini parlatmak için neler yapılması gerektiğini görebilirsiniz. Fikirler de başkalarına satılmalıdır. Evet, bölüm beş burada bitiyor. Bir sonraki bölüm, bölüm altı, ne olduğunuzu düşünüyorsanız osunuz başlığına sahip. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.